Evet, genel bir soru. Neden sıfır faktöriyel birdir? Bu merakınızı gidermek için birkaç tane ispat yapacağım arkadaşlar. sıfır faktöriyel neden bir? Şimdi beş faktöriyel nedir? bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beştir. Doğru mu? dört faktöriyel nedir? bir çarpı iki çarpı üç çarpı dörttür. üç faktöriyel bir çarpı iki çarpı üç çarpı bu kadar. iki faktöriyel nedir? bir çarpı iki değil mi? bir faktöriyel nedir? bir. Peki sıfır faktöriyel nedir? Buna bakacağız şimdi. Şimdi bakınız arkadaşlar. dört faktöriyel ifadesini beş faktöriyel bölü beş diye yazabilirim. Doğru mu? beş faktöriyel sayısı beş faktöriyel sayısı bakın şurada hesaplayalım. beş, yirmi, altmış, yüz yirmi. yüz yirmiye eşit. beşe bölersem yirmi dört sonucuna ulaşırım. Gerçekten de yirmi dört mü? dört kere üç on iki, on iki çarpı iki yirmi dört. Evet. üç faktöriyel sayısını dört faktöriyeli dörde bölersem üç faktöriyeli bulmuş olurum. dört faktöriyel sayısı yirmi dört. dörde böl altı. üç kere iki altı, gerçekten de altı çıkıyor. iki faktöriyel sayısını bulurken ne yapacağız arkadaşlar? üç faktöriyeli üçe böleceğiz. üç faktöriyel altıya eşit. altıyı üçe bölersem de cevap iki. Şimdi bir faktöriyele bakalım. bir faktöriyel sayısı iki faktöriyel bölü ikidir. iki faktöriyel sayısı iki. ikiyi ikiye böl bir. E, sıfır faktöriyel nedir peki? Onu da şuraya yapalım hemen. sıfır faktöriyel bir faktöriyeli bire böleceğiz arkadaşlar. Yani bir faktöriyel ifademiz bir. biri de bire böldük. Cevabımız bir. Bu şekilde olabilir. Bakın burada bu şekilde yazdıktan sonra deseni tamamladığımızda sıfır faktöriyelin bire eşit olduğunu buluyoruz. Bunu farklı bir şekilde de ispat edebiliriz bakın. sıfır faktöriyel neden bire eşit? Başka bir yöntemle daha da gösterebiliriz.
O da şudur bakın arkadaşlar. Elimize üç tane nesne alıyoruz. Bakın. üç tane nesne. Bu üç tane nesneyi ben kaç farklı şekilde sıralarım arkadaşlar? Matematiksel olarak üç faktöriyel. Yani üç çarpı iki çarpı bir. O da eşittir altı tane. Bakın üç tane nesneyi kaç farklı şekilde sıralarım? Bir böyle sıralandı. Böyle sıralandı. iki. Evet. Böyle sıralandı. üç. Böyle sıralandı. dört. Böyle sıralandı. beş. Ve böyle sıralandı. altı farklı şekilde sıralanmış oldu. Peki biz bunu ikiye indirgersek iki tane nesneyi kaç farklı şekilde sıralarız? O da matematiksel olarak iki faktöriyele eşittir. iki çarpı birden ikiye eşittir. Evet, iki nesne ya böyle sıralanır ya da böyle sıralanır. Yani iki farklı şekilde sıralanır. Bunu bir tane nesneye indirgersem bu bir tane nesne matematiksel olarak bir faktöriyelden bire eşit olur. Bir tane nesne bir şekilde sıralanır. Peki sıfır tane nesne, bakın gördüğünüz gibi sıfır tane nesne bir şekilde sıralanmış olur. Sıfır tane nesne bir şekilde sıralanmış olur. Bu şekilde de söyleyebiliriz. Bir de arkadaşlar matematiksel olarak bakın n faktöriyel n çarpı n eksi bir faktöriyele eşittir. Doğru mu arkadaşlar? N faktöriyel n çarpı n eksi bir faktöriyele eşittir. Biz burada n yerine bir yazarsak bakın bir faktöriyel eşittir bir çarpı bir eksi bir faktöriyel yapar. bir faktöriyelin sonucunu biliyorum. bir. Bu da bir çarpı sıfır faktöriyel. Evet. bir ile bir sadeleşti. Ne kaldı burada? bir. sıfır faktöriyelin bire eşit olduğu buradan da ispat edilmiş oldu. Yani üç farklı şekilde göstermiş olduk arkadaşlar. sıfır faktöriyel bunlardan dolayı birdir arkadaşlar.